Evet, merhaba. İsmim Bahadır Acar. One More Bağımsız Distribütörü. Ee, birazdan bahsedeceğim ürünler gelecekte göreceğiniz bir sektör olan transdermal dalga teknolojisiyle ilgili. Ee, biliyorsunuz şu an hayatımızda besin takviyeleri var. Bu teknolojide daha hızlı e, verim alabileceğimiz bir teknoloji, transdermal dediğimiz. Ee, ilk ürünümüz Phoenix Night Glue. Direkt bambu bezine mikro kapsüller halinde içinde mineraller var. Ginseng, kalsiyum, magnezyum, potasyum, glukosamin gibi e, besin takviyelerimiz mevcut. Derinin epidermisinden veriyoruz. Epidermis sayesinde vücut ısı yöntemiyle mineraller kılcal damarlardan istediği yere vücut taşıyarak hızlı bir şekilde kendini toparlamasını sağlıyor. E, bu ürün sayesinde eklem ve kas sistemine enerji gönderiyor. Enerji ihtiyacınız, denge bozukluklarınız ya da e, farklı rahatsızlıklarınız varsa kullanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. E, sıkıntılı bölgeye uygulayarak e, kullanabiliyorsunuz. Mesela boyun ağrınız varsa boyun kısmına, bel ağrınız varsa bel kısmına, sinir sıkışmalarında yine e, sinir kısmının olduğu bölgelere ya da dizde sıvı kaybınız varsa içindeki glukosamin sayesinde dizdeki sıvıları tamamlamanızda, e, topuk dikeniniz varsa topuk kısmına, e, yine diz ağrılarınız olduğu bölgelere uygulayarak kullanabileceğiniz bir ürün. Düzenli kullandığımız zaman üç ile altı ay arasında e, tedavinize destek verecek ürünlerden bir tanesi. Eğer kilo probleminiz varsa sıkılaşmak e, ve zayıflamaya destek verecek e, size e, asiste eden bir ürünümüz. İçinde spirulina, yeşil çay, zencefil, guarana, karça, kamboçya gibi meyvelerimiz mevcut. Direkt sol aşı kolumuza uyguladığımız zaman tüm vücudumuza etki yapıyor. Eğer göbek deliğinin bir parmak altına uygulanırsa göbek kısmına, bölgeselde kullanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Ortalama üç ile dört kilo arasında kilo vermenize destek veriyor. Sporla desteklerseniz, diyetle desteklerseniz kilo vermenize hızlı bir şekilde destekleyici ürünlerden bir tanesi. Uyku problemi, antidepresan sıkıntı, psikolojik sorunlarım var mı diyorsanız melatonin dediğimiz bir ürünümüz var. O da bu boğaz kısmına ya da baş kısmına uygulayabileceğiniz bir bantımız. İçinde zen, e, içinde e, yine mineraller bulan gül, e, gül yağı, lavanta özü gibi, e, keten tohumu gibi özel mineraller mevcut. E, bu da e, sabah serotonin dönüşü mutluluk verecek ürünlerden bir tanesi. Migren, panik atak, psikolojik sorunlarda takviye, takviye olarak kullanacağımız ürünlerden bir tanesi. Bu ürünler besin takviyesidir. Kesinlikle ilaç değildir bu arada. Tedavi sürecinde destek verecek besin takviyeleridir. Ee, unutkanlığınız, dikkat dağınıklığınız, kol bacak uyuşma, kasılmanız varsa B on iki Plus dediğimiz bir ürün. Direkt boğazınızın bu kısmına uygulayacağımız bir bantımız. Ee, yine içinde B on iki, folik asit, B bir, B üç vitamini, E vitamini, C vitamini gibi mineraller mevcut. Normalde B on ikinin çalışması için folik asit ihtiyacı var. E, Folik asit ihtiyacını da burada bantlarımızdan karşılayabiliyoruz. Ayrıca yorgunluk, halsizlik bitkiniz varsa D üç K iki magnezyum C içerikli bir bantımız var. Yine boğaz kısmına ya da dekolte bölgesine bu ürünleri uygulayabilirsiniz. Vitamin bantları yirmi dört saatte bir değiştirerek uygulayabiliyorsunuz. Ee, deminki bahsettiğim Painless Night dediğimiz ana bantımız e, kış aylarında ortalama kırk sekiz saate kadar etkisi devam etmektedir. Yaz aylarında da yirmi dört saatte bir değiştirerek kullanabilirsiniz. Ee, Omega içerikli bir ürünümüz var. İçinde omega üç priplone, D H priplone e, içerikli bir ürünümüz mevcut. Ayrıca e, güzellikle ilgili kozmetik grubumuz var. Lumiera serimiz. İçinde dört adet yüz maskemiz ve kolajen bantları mevcut. Tek yine de alabiliyorsunuz. Maskenin içinde kolajen, peptitler, organik yağlar, retinol, e, aloe vera barbadensis gibi güzel e, güzellikte kullanacağımız işte akneler, sivilceler, e, bunlara çalışan bir maskemiz var. E, maskenin uygulaması da yüzümüzü temizliyoruz. Yarım saat yüzümüzde duruyor. Sabaha kadar yüzümüzü yıkamadan bu şekilde kullanabiliyoruz. E, saçla ilgili şampuanlarımız, biyotenli, e, kolajenli şampuanlarımız mevcut. Gözaltı torbalar için ayrı bir ürünümüz var. Mazobeler toparlamak için lifting, face lifting dediğimiz bir ürünümüz mevcut. Ayrıca e, hayvansal, evcil hayvanlarımız için egzaması, tüy döküm piresi için nanoteknoloji, gümüş iyonlu spreyler ve men-, mendillerimiz ve sağlık için kahvelerimiz mevcut. E, kolajenli, ginsengli, guaranalı, e, mokkası, lattesi özellikle klasik türünde e, sağlığınız için ürettiğimiz e, ileri teknoloji ürünlerle hayatınıza sağlık katmaktayız. E, bir sonraki yeni ürünümüzde görüşmek üzere.